Trabzonspor Gençlerbirliği ile karşı karşıya gelecek. Onlar da Beşiktaş müsabakasının ardından e, Gençlerbirliği karşısında yine hedef maçlarından bir tanesi haline geldi Gençlerbirliği maçı. Çünkü Bordo Mavilerin de bu ligin ilk yarısını nerede tamamlayacağı biraz Gençlerbirliği deplasmanındaki skora doğru e, bakacak. Biraz Trabzonspor konuşalım. E, Beşiktaş maçından sonra nasıl bir deplasman performansı bekliyoruz Trabzonspor'dan? Semih sen de başladın.
Sen burada demiştin Beşiktaş'ı kazandığı takdirde Gençlerbirliği deplasmanı tehdit etmez demiştin. Şimdi Beşiktaş maçını kaybetti. Yani puan kaybetti. Ve ikinciliği de kaybetti. O yüzden ama ben Beşiktaş maçındaki tabii ki Beşiktaş'ın eksik kalmasından sonraki o Trabzonspor yani çok beğendim yani. Tek kale oyun, Beşiktaş'ı kendi yarı sahasına hapsetmesi, istekli oyunu, arzulu oyunu, işte direkleri geçemedi, kaleciyi geçemedi. Hani bir şey verdi. Yani ne kadar Beşiktaş eksik olsa da sonuçta bir büyük takım gibi hapsetti Beşiktaş'ı kendi sahasına. Yani Gençlerbirliği deplasmanı nasıl olur? Ee, Gençlerbirliği Metin Diyadin Hoca ile anlaşmış galiba.
Evet.
Hayırlısı olsun diyelim hocaya.
Onlar da çok çok ka- kaotik bir yapı oldu ya.
Yani Gençler Birliği kaotik var. Başkan bırakıyor, para bırak veriyor. İşte Volkan Hoca ile e, görüşüyorum. O da yani eski gelen başkanla geldiği için e, o da bırakmış.
Bırakmış.
O, o yüzden bırakmış. Çünkü yeni yönetimi tanımıyor.
Evet, zaten kendisi de açıkladı onu. Hı hı.
Kendisi açıkladı onu. E, orada bir kaotik bir ortam var dediğin gibi. E, ben Trabzon'un zor da olsa deplasmanda kazanacağını düşünüyorum yani. Üst, yani üstten kopmaması adına. Ben zorlansa da Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum yani deplasmanda.
O zaten.
Hasan?
Yani şimdi Gençlerbirliği bir kabuk değiştirmiş oldu. İşte eski efsanelerinden bir tanesi Metin Diyadin, yani yıllardır orada oynadı ve orada da
Haftanın programı da bu şekilde. Hani kafamızda soru işareti olmasın.
çok da iyi performans sergilemiş. Teknik direktörlük anlamında en son nerede çalıştı ben çok hatırlamıyorum çünkü bayağı oldu çalışmayı belki de Metin Hoca'nın. Ama futbolu bilen iyi bir orta saha oyuncusuydu. Oyuna, şey, takıma gelişi oyuncular etkisine nasıl etki eder? Onu da biz sahadaki bir dirençli bir Gençlerbirliği olacağını düşünüyorum ben açıkçası Trabzon'a karşı. Trabzon'da tabii ki de Onuachu geri gelecek, değil mi? Bu maçta oynayacak artık.
Evet.
Onuachu oynayacağı için geçen maçtaki galiba Onuachu olmadan yapılan en fazla orta yapılan maçtı belki de yani baktığın zaman.
Evet, yani demek ki Onuachu o maçta olsaydı
Ayrıca kesin iki üç tane kafa vuruşu vardı.
indirirdi vesaire, daha efektif olabilirdi ceza sahasında.
Kafa vuruşu vardı. Bir de şöyle bir durum var. Zubkov antrenmanda bu kadar şut çekmemiştir bence.
Yani Beşiktaş'ın yani şimdi Zubkov her aldığı topu içeri çekip vurdu demek.
Şimdi onu diyecektim. Nasıl buldun Zubkov'u?
Her aldığını. Tam bir Messi değil.
Neredeyse.
Ama Beşiktaş takımı da bunu göre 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 vurdurdu yani. Ve ben her vurduğunda diyorum ki biraz içeri git vursa kesin gol olacak. Biraz içeri girip vurdu. Hep tam köşeden vurdu. Gol attı pozisyonunda içeri girdi. İçeride uzak köşeyi buldu sonunda ve yani herkesin beklediği bir şey. Hiç sağ kanat şey soldan gelmedi Trabzon. Hep sağdan geldi ve Zubkov vallahi da billahi de bakın yani kaç tane yani on beş tane belki de vurmuştur yani sol ayakta çekip uzak doğru. Yani bunu kapatacak hiç mi orta saha oyuncusu yok gelecek oraya? Yani göz göre göre gol yedi Beşiktaş takımı yani. Bir şekilde bunu yaptı ama normal antrenmanda
Direkten dönenler vesaire daha ağır bir skor da olabilirdi yani.
Evet.
normal antrenmanda vallahi bu kadar şut çekemez yani. Çektirtmezler yani. Hani belli oluyor ki zaten.
kırk tane şut çekti mi Trabzon?
yirmisi odur yani. Vallahi çekmişse de yarısı onundur yani. Yani Zubkov iyi bir oyuncu. Ben söyledim. Yani hani Zubkov orada e, geçen karşılaşmada kim oynadı karşısında? Gökhan mı oynamıştı? Yok şey e, Rıdvan. Beşiktaş karşılaşmasında Trabzon oynadığı zaman sol bekte Mustafa oynadı.
Hı hı.
Şey Mustafa diyorum ya.
Bir önceki şeyden mi bahsediyorsun?
Emirhan oynadı.
Emirhan oynadı.
Emirhan da oynasa, Rıdvan da oynasa bir şekilde ikisinde yer. Çünkü iyi bir oyuncu yani. Hele ki Emirhan'ın karşısında ağır bir oyuncu Emirhan. Yani onu tutma ihtimali yoktu zaten. Ki Emirhan gerçekten yani
sekizde dörtmüş şutlar.
on iki tane şut vurmuş.
Bak, sekiz şut çekmiş, dördü isabetli.
Zubkov mu?
Ya tamam.
Hı.
Tamam o çok şey değil. Önemli olan vurdurtmamak yani.
Hayır ben sen dedin ya kaç tanedir diye hemen cevabı geldi içeriden.
Aha. on sekiz tane şut. İlk yarı mı maçın tamam mı?
Maçın tamamında mı ikinci yarıda mı? Tamamında.
Tamam bunda. Bana az geldi ya.
Az geldi yani sekiz şut. Sadece ikinci yarı belki beş altı tane vurdu ama neyse.
Demek öyle.
Demek ki ilk yarı neredeyse hiç vurmadı.
Olabilir, bilmiyorum. Ama dediğim gibi yani antrenmanda bu kadar vurmaz. Antrenman maçında bu kadar vuramazsın zaten yani.
Bu arada Metin Hoca da geçen sene hiç çalışmamış. Bir önceki sene Iğdır'da çalışmış.
Hmm.
Ve üçüncü dönem Gençlerbirliği.
E normal biliyorsun böyle takımla özdeşleşmiş futbolcuların bir şekilde üçü, dördü, beşi, altı, yedi, sekiz.
Geri getiriyorlar değil mi? Aidiyetle aynen. Hoca gel biliyorsun burayı falan.
Şey gibi oluyor, nöbetçi hoca gibi oluyorlar.
Yani İsmail Kartal kaç?
Evet.
İsmail Kartal kaç defa geldi? Nöbetçi golcü anlat.
Kim bir, bir <laughs> nöbetçi hoca vardı da, nöbetçi
<laughs>
Nöbetçi hoca.
hocalar da var. Yani sıkıştığı anda onu... Evet.
Nöbetçi hocalar mı?
Mesela bir şey vardı.
Bence <laughs> başka bir şey onun adı.
Şey miydi?
<laughs>
Ankara Gücü'nde miydi? Mustafa Kaplan vardı.
Hı hı.
Değil mi? O ne, belki on kere ya birisi gittiği zaman onu çağırıyorlar.
Evet.
Bir de Bandırma Spor'un bir teknik direktörü var. Mustafa Gürsel mi öyle bir şey. Sürekli oraya geliyor.
Ha, Mustafa.
Bilmiyorum. Ben ne zaman böyle bazen şey oluyor ben de hani hangi hoca hangi neredeymiş diye baktığım zaman bir bakıyorum <laughs> Bandırma Spor'un hocası yine o olmuş ya diyorum.
Mustafa Hoca'yla çalıştım ben.
Yine mi o falan.
Bir dönüp dolaşıp diyorsun.
Hep dönüp dolaşıp aynı hocalar bazı yerlere geliyor sürekli. Bu da enteresan ama
Ama zor maç.
Yani öyle kolay kazanacağın maç, kolay
Kolay değil zaten. Ya bir kere Ankara zor deplasman abi. Yani hava şartı zor, stat enteresan, Gençler Birliği taraftarı olan bir takım.
kolay dediğimiz maç değil yani.
Yani tabii kolay değil yani. Hani en kötü halinde bile Gençlerbirliği zor bir deplasman. Kimse istemez yani Gençlerbirliği deplasmanına gitmek. Dolayısıyla Trabzonspor'un işi de zor.
Bordo Mavililerden stoper hamlesi. Fatih Tekke'nin almayı çok istiyoruz dediği isim kim? İşte tüm detaylar. Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke'nin iyi bir stoper bulduk dediği isim ortaya çıktı. Trabzonspor, Avusturya'da Wolfsberger forması giyen yirmi iki yaşındaki genç stoperi istedi. iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi olan Nwaiwu için kulübü on milyon euro talep ediyor. Bordo Mavililer devre arasında savunma hattına mutlaka takviye yapmayı planlıyor. Hedeflerden birisi de iyi bir stoper. Çünkü Trabzonspor, birçok maçta stoper alternatifsizliği sebebiyle orta saha oyuncularını bu bölgede oynatmak zorunda kaldı. Gündemde birçok isim var ancak teknik direktör Fatih Tekke'nin Beşiktaş derbisinden sonra almayı çok istediğimiz bir stoper var, çok iyi bir oyuncu dediği oyuncu ortaya çıktı. Trabzonspor'un Avusturya Bundesliga ekibi Wolfsberger forması giyen Chibuike Nwaiwu ile ilgilendiği belirtildi. Scout ekibinin uzun süredir takip ettiği bir metre doksan üç santimlik Nijeryalı stoper ile ilgili raporların çok olumlu olduğu öğrenildi. Kulübü ile iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi devam eden yirmi iki yaşındaki savunmacının bonservis değeri yedi milyon euro olarak gözüküyor. Fakat Wolfsberger'in genç stoper için talep ettiği bonservis bedelinin on milyon euro olduğu öğrenildi. Nwaiwu bu sezon toplam on altı resmi maça çıktı ve bir kez gol sevinci yaşadı. Hava toplarındaki hakimiyetinin yanı sıra ilk müdahalelerde çok etkili olan Nwaiwu, savunmadan oyun kurmasıyla da çok dikkat çekiyor. Genç ve atletik bir isim olan Nwaiwu, Karadeniz Fırtınası'nın transfer kriterlerine son derece uygun bir oyuncu. Trabzonspor kurmaylarının bu transferi devre arasında bitirmek için hamle yaptığı iddia edildi. Nwaiwu'nun birincil görevi takımını savunma hattında organize etmek ve rakip atakları kesmek. Uzun boyu ve güçlü fiziğiyle hava toplarında ve fizik mücadelelerde çok avantajlı. Top kapma, yerden ve hava müdahalelerinde çok etkili. altmış dokuz civarı savunma puanlarıyla büyük dikkat çekiyor. Fiziksel özellikleri yüksek, özellikle güç ve zıplama, bu da savunmada önemli bir rol oynuyor. Pas ve top sürme yetenekleri ortalamanın üzerinde değil, bir stoper için daha çok defansif görevlerde daha etkili denebilir. Trabzonspor, bu sezon oynadığı on altı maçın on dördünde rakip ağları havalandırmayı başardı.
Fırtına yalnızca bir sıfır mağlup olduğu Fenerbahçe ve sıfır sıfır berabere kaldığı Galatasaray karşılaşmalarında gol sevinci yaşayamadı. Karadeniz Fırtınası altı maçta kalesini gole kapatma başarısı gösterdi. bir sıfırlık skorlarla mağlup ettiği Kocaeli, Kasımpaşa ve Antalya'nın yanı sıra dört sıfır kazandığı Kayseri ve iki sıfır kazandığı Eyüp maçlarında kalesinde gol görmedi. Trabzonspor'a bir Beşiktaşlı futbolcu daha. Milot Rashica, Bordo Mavililerde performansı ile adeta yeniden küllerinden doğan Ernest Muçi'nin ardından Beşiktaş'ın yirmi dokuz yaşındaki kanat oyuncusu Milot Rashica'yı gündemine aldığı iddia edildi. İşte tüm detaylar. Teknik direktör Fatih Tekke yönetiminde çizdiği başarılı grafik ile şampiyonluk yarışına ortak olan Trabzonspor'da devre arası transfer dönemi için çalışmalar iyice hız kazandı. Trabzonspor'da Edin Visca'nın sezonu kapatma ihtimalinin ortaya çıkmasının ardından sağ kanat arayışları devam ediyor. Bu bağlamda Trabzonspor, Beşiktaş'ın yirmi dokuz yaşındaki futbolcusu Milot Rashica için harekete geçti. Son dakika edinilen bilgilere göre, siyah beyazlılarda forma şansı bulmakta zorlanan yıldız futbolcu için yakın zamanda temasa geçileceği belirtildi. Ernest Muçi'nin Trabzonspor forması ile yakaladığı performansın Rashica için referans olması bekleniyor. Kosovalı futbolcu, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Norwich City'den Beşiktaş, A beş milyon iki yüz elli bin euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Bu sezon Süper Lig'de on dört resmi maçta forma giyen Rashica, takımı adına bir gol iki asist katkısı sağladı. Rashica'nın güncel piyasa değeri dört milyon euro olarak gözüküyor. Andre Onana'dan Trabzonspor ile ilgili flash itiraflar. Trabzonspor'un yirmi dokuz yaşındaki Kamerunlu kalecisi Andre Onana, Trabzonspor hakkında çok özel açıklamalarda bulundu. İşte o açıklamalar. Trabzon'da çok mutlu olduğunu söyleyen Andre Onana, burada geçirdiği sürecin kariyerindeki en iyi dönemlerden biri olduğunu belirtti. Bordo Mavili ekibe kısa sürede uyum sağladığını anlatan Onana, Trabzon'daki yaşamın kendisine saha içi performansı açısından da olumlu yansıdığını ifade etti. Çok fazla an var, hayat karar verdiğiniz anlardan ibarettir ve yıllar boyunca hayatımda birçok şey oldu. Her zaman söylediğim gibi, fedakarlık olmadan zafer olmaz. Eğer başarısız olmazsanız, zorluklardan geçmezseniz öğrenemezsiniz. O kadar çok fazla anım oldu ki, on on bir yıldır üst seviyede oynuyorum ve çok ama çok fazla anım oldu. Milli takımla Dünya Kupası'na katılamadığımızda bu çok zor bir andı. Ama dünyanın sonu değildi. Şampiyonlar Ligi finalini kaybettik, hayat devam etti.
İki defa Avrupa finalini kaybettik, hayat devam etti. Elbette çok şey kazandım ama tabii ki zaferler seni mutlu eder. Fakat zaferden bir şey öğrenmezsin. Bu yüzden kariyerimdeki en büyük anlar işlerin iyi gitmediği zamanlardadır. O anların tadını çıkarmaya çalışıyordum. En çok keyif aldığım zamanlar zor zamanlardı. Çünkü bir şeyler öğreniyordum. Kazandığınızda her şey çok kolaydır. Herkes mutludur, hataları unuturuz. Hayat öğrenmekten ibarettir. Hata yapmaktan ibarettir. Hata yapmaktan korkmamalısın. Çünkü bu hayatın bir parçasıdır. Bu yüzden tek bir an söyleyemem. Beni bugün ben yapan sayısız an var. Ve Tanrı, ya şükürler olsun sahip olduğum kariyerden dolayı çok mutluyum. Trabzon hakkında çok fazla şey bilmiyorum. Şehri gerçekten seviyorum. Hava harika. Denize yakın bir yerde yaşıyorum. Dürüst olmak gerekirse hayatımın en iyi dönemlerinden biri. Yaşam tarzı açısından şu an her şey harika. Gerçekten harika. Ne yapıyorum? Bazen şehre gidiyorum, şehirde yürümek benim için zor olsa bile ama çoğu zaman evdeyim. Deniz kenarında arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Hayatın tadını çıkarıyoruz, rahatlıyoruz, şikayet edemem. Çok şanslıyım, burada olduğum için çok minnettarım, her şey için teşekkür ederim. Ama buranın yemekleri harika. Ayrıca insanlar da. İnsanlar çok iyi, çok sıcaklar. Biliyorsunuz dokunmayı, sarılmayı seviyorlar. Ve buna alışık değildim. Başta söyledim ama sonradan anlıyorsunuz ki bu, onların size karşı sevgilerini gösterme şekilleri. Ve bu gerçekten harika bir şeye dönüştü. Bazen araba kullanıyorum, bir araç önüme kırıyor. Onana dur bir fotoğraf istiyorum içimden, evet ama bunu başka bir şekilde yapabiliriz, diyorum. Ama beni görünce mutlu oluyor, ben de öyle. Başta zordu ama artık anlıyorum, onlar benim adamlarım, onları seviyorum ve bu duyguyu seviyorum, çünkü çok tutkulular. Bu harika bir şey. Burada değilseniz tarif edemeyeceğiniz bir şey bu. Ama burada geçirdiğim zaman benim için mükemmel. Burada olmaktan mutluyum. Farklı bir yaşam tarzı ama harika. Gerçekten inanılmaz harika. Çok mutluyum. Bana güvenin. Hayatımın en güzel dönemini yaşıyorum. Şikayet edemem. Burada olmaktan çok mutluyum dedi.